Kırklareli Kofçaz ilçesi Yukarıkanara Köyünde ana yolun boyunda iki parsel yan yana meşe ormanlarının yanında yatırım ve alsatlık fırsat arazimiz. Hemen arazimizin alt kısmında göletimiz mevcut. Ana yolumuz gözükmekte. Aracımızın olduğu ana yer ana yol, arkasında hemen gölet mevcut. Araziler bitişik iki ayrı tapulu 4424 metrekare ve 5491 metrekare. Müstakil tapulu, dilenirse tek tek ve ayrı olarak satılabilir. Lokasyon itibariyle şehir hayatından sıkılanlara kuş cıvıltıları arasında güzel bir yer. Yaz kış ulaşımımız mevcut. Alana hayırlı olsun.